Merhaba arkadaşlar, bir Yusuf u Züleyha okumasıyla beraber sizlerleyiz. En son 599. beytte kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zeliha eydür, Yusuf işit beni. Zeliha der ki Yusuf beni işit. Yoksa zindana ururam ben seni. Yoksa seni zindana atarım. Sözümü tut, bana naz eyleme. Halime bak, sen muhal söz söyleme. Yani imkansız sözler söyleme. Yusuf eydür, Yusuf der. Tutmazam hergiz sözünü, senin sözünü asla tutmam. Ne dilersen eyle bana kendin. Sen bana ne yaparsan yap, ben senin sözünü asla tutmam. Yusuf'a zelha kakır, şoldem buşar. Yusuf'un kuşağını şoldem şeşer. Hem tonun dahi Yusuf'un çıkarur. Alır anı Melik Reyyan'a varır. Zeliha onu öfkelenir. Üzerindeki kuşağını, elbiselerini, o değerli, çok değerli elbiseler hazırlatmıştı ya, onların hepsini çıkarttırır. Onu Melik Reyyan'ın yanına getirir. Melik Reyyan'a varur, kılır selam. Bin benim gibi sana olsun gulam. Zindana urgıl bu benim kulumu, oldu asi bana tövbe kulumu. Melik Reyyan'a varıp da selam verir. Benim gibi binlercesi sana köle olsun. Bu benim kulumdur. Bana asi oldu, tövbe etmiyor. Bunu zindana at der. Reyyan eydür, tut elin ilk zindana. Kul senindir, nice dilersen kına. Melik Reyyan da ona der ki, köle senin kölendir. Al onu zindana götür, nasıl istersen yap. Yusuf'u kor zelha zindana gider. Yatsın anda düğben ol cevri der. Zeliha da Yusuf'u zindana götürür, oraya bırakır ve orada yatsın, acı çeksin diye ona hani cevreder, acı çeksin der. Her ki geldi dünyaya geri gider, Tanrı'nın takdiridir, gör kim ne der. Dünyaya kim geldiyse o geri gidecektir. Tanrı'nın takdiri böyledir. Sayrı olur Potifar Sultan ölür. Ol Katifar'dan Zeliha tul kalır. Potifar hastalanıp ölür. Zeliha da dul kalır. Yerine kardeşi Reyyan oturur. Saltanat hükmün yerine getirir. Zindan ehlin kamusun azat kılar. Korlar anda Yusuf'u yalnız kalır. Bütün Melik Reyyan tahta geçince bütün zindandaki herkesi salar. Bir tek Yusuf zindanda yalnız başına kalır. Cebrail şoldem iner gökten yere. Kıldı selam ol Yusuf peygambere. O anda Cebrail gökten iner ve Yusuf peygambere selam eder. Sabredip katlangıl uç sen bu işe. Sabr ile her iş çıkar bir gün başa.
Sabredip bu işe katlan. Bütün işler sabır ile başa çıkar. Hayra irüben batasın nimete, dürlü atlaslar giyüben devlete. Hayra erip nimete batasın, nimetler içerisinde yüzesin, türlü atlaslar giyip devlete erişesin. Bir taş uçmaktan getirir levni ak, beyaz renkli bir taş getirir cennetten. Anı yaratmıştı inci gibi hak, Allah onu inci gibi yaratmıştı. Koyar ağzına taşı fermanlayu, bildirir düş manisin key anlayu. Onu ağzına fermanlayıp koyar. Ne anlamda kullandığını anlamadım. Yani koyup kapatır manasında da olabilir fermanlamak. Ona rüyaları tabir edeceğini bildirir. Uş bu sözde bir hikayet var dahı. Eydeyüm işidesin anı dahı. İşte burada bir hikaye daha var. Diyelim de onu bir işitin. Eğitti Rum'un issi Kayser bir ere. Buyruğum tut Mısır'a vargil ey yara. Rum ıssı yani Rum ülkesinin hükümdarı Kayser bir adama dedi ki benim emrimi yerine getir, Mısır'a git. Kavmi Mısır'ın bakisine kıl selam. Söyle gil benden ana birkaç kelam. Mısır ülkesinin sahibine selam söyle. Benden ona birkaç söz ilet. Avu versin Melik Reyyan'a saki. Hem ittifaklaşsın honsalar dahı. Sakisi yani şarap sunan kişi ona bir zehir versin. Honsalar yani bu aşçıbaşı, çeşnici o şekilde anlatabiliriz. Aşçıbaşı diyeceğim, aşçısı diyeceğim daha doğrusu. Aşçısıyla da ittifak etsinler. Ol varur Mısır'a tutar, ol varur Mısır'a tutar buyruk kişi. Bildirir bunlara anda ol işi. O kişi de Mısır'a varır. Bu planı onlara bildirir. Melik Reyyan tutar ikisin, tuyar ikisin tutar. Bunları bağlaru zindana koyar. Melik Reyhan da bu işi fark eder ve onları hapseder, bağlar, zindana atar. Saki honsalar Yusuf ol üçü, söyleşir her biri kıldığı suçu. Saki, aşçıbaşı ve Yusuf o üçü birbirlerinin arasında konuşur, ne suçlar işlediklerini söylerler, dertleşirler. Dertli derdin her biri söyleşir. Zindan içre kayguru ağlaşır. Dertli, dertsiz hepsi söyleşirler, zindan içinde üzülürler, ağlarlar. Honsalar saki yatur bir gece, düş görürler her biri işit nice. Aşçıyla Saki yatar iken bir gece bir düş görürler.
Bir acep düş görür ol saki eyyar, üç ulu salkum üzüm alur sıkar. Bir kadehün içine anı kuyar, hocasına içirir şöyle ki var. O saki o gece 3 salkım üzümü alıp sıktığını, bir kadehin içine koyduğunu ve hocasına içirdiğini görür. Honsalar dahi görür kim 3 tenur, yapar ekmek başı üstüne götürür. Hocasına getirirken ün gelir, anda tur diye gidemez şöyle kalır. Havadan kuşlar gelir uça iner, honsaların başının üzere konar. Ekmeğin kaparlar uçarlar yüce, oyanır düş manisin bilmez nice. O aşçı da 3 fırın görür, bunlar da 3 ekmek yapar. Ondan sonra o ekmekleri başının üzerine götürürken bir ses duyar ve olduğu yerde kalır. Sonra kuşlar gelip başının üzerindeki ekmekleri yiyip gökyüzüne uçarlar. Bu şekilde bir rüya gördüğünü söyler. Her biri bir düş Yusuf'a ettiler, nice gördüler, hikayet ettiler. Her birisi de rüyalarını nasıl gördüklerini Yusuf'a anlattılar. Ettiler, bildir düşümüz tabirin, ne olursa et bize birin birin. Düşümüzün tabiri neyse onları bize anlat, bir bir söyle. Yusuf eydür sakiye bilgil düşün, hayır olusar onu sar senin işin. Dahi 3 günden seni çıkaralar, görklü hilat üstüne yeydüreler. Dinlenesin batasın bol nimete, hoşluk ile erişesin devlete. Yusuf Saki'nin rüyasını şöyle yorumlamış. Senin rüyan hayırdır. Senin işin hayır olacaktır, iyileşecektir. 3 gün içinde seni çıkaracaklar, güzel elbiseler giydirecekler, dinleneceksin, bol nimete batacaksın ve hoşlukla devlete erişeceksin, mutluluğa erişeceksin. Honsalar etti hem seni dakı, 3 günden çıkaralar Tanrı hakkı. Asa koyalar tenün iyiye, güle kuşlar beynünü ala yiye. Honsaların yani aşçıbaşının rüyasında şöyle tanımlıyor ki seni 3 gün içerisinde çıkaracaklar, asacaklar ve kuşlar başının üzerinden beynini yiyecek. Gün eşitti anı, korktu canı, eğitti görmedim yalan dedim anı.
Honsalar da bu rüya tabirini duyunca korkusundan yalan söyledim. Aslında öyle bir rüya görmemiştim dedi. Honsalar üçüncü gün çıkardılar. Diküp ağaç anı berdar kıldılar. Sakiye giydirdiler keyhil atı. Hem dahi bildirdiler çok nimeti. At dahi getirdiler ol bine, kim ol bine. Gör ki ne gelir Yusuf'un diline. Burada şöyle söylüyor. O aşçı başını çıkarttılar. Dar ağacını çekip onu astılar. Sakiye ise güzel elbiseler, hilatler giydirdiler. Ve onu çok nimete kavuşturdular. Hatta gitsin diye at bile getirdiler üzerine binmesi için. O sırada Yusuf'un diline birkaç söz geldi. Yusuf eydir. Yusuf der ki hele yoruldu düşün. Bak düşün çıktı, yoruldu. Tanrı bilir tükendi ömrün yaşın. Allah bilir ki Allah senin ömrünü yaşını bilir. Yusuf eydir beni angıl key sözün. Şün varasın göresin malik yüzün. Uşbene ettim halimi bugün sana. Sen dahi suçum yağın bildir ana. Yusuf dedi ki eğer maliğin yanına, hükümdarın yanına gittiğin zaman beni an, benden bahset. Benim halimi, suçsuzluğumu ona anlat. Saki yine yerine gider yara. Gökten iner Cebrail şoldem yere. Saki de o şekilde gittikten sonra o anda yere Cebrail gökten iner. Cebrail eydür. Cebrail der ki Yusuf geldim sana. Sorarım birkaç soru etkil de bana. Yakup'a sevdirdi kim etkil seni? Seni kim Yakup'a sevdirdi? Kurtaran kim kardeşinden et anı? Seni kardeşlerinden kurtaran kim? Sıddık kim eğitti anı sana? Doğruyu sana kim söyledi? Ya kuyudan kim çıkardı et bana? Seni kuyudan kim çıkardı? O Zeliha'dan seni kim sakladı? Ya Kutifar'dan seni kim bekledi? Kimdi ol genç oğlanı söyleten? Kimdi sana bu kamuyu eyden? Bütün bunları sana yapan kimdi? Yusuf eydür, Tanrı'dandır ol bana. Cebrail eğitti, ya ne oldu pes sana? Yusuf dedi ki onların hepsi Allah'tan geldi. Cebrail de kızdı. Dedi ki o zaman sana ne oluyor? Tanrı'yı getirmedin sen diline. Necati kafirden umdun kendine. Kurtuluşu kafirden umdun ama Tanrı'yı diline getirmedin. Çün işitti Cebrail'den bu sözü. Secdeye urdu Yusuf şoldem yüzü. Yusuf bu sözleri Cebrail'den işittiği zaman yüzünü secdeye vurdu. Eydür der ki, ey Kadir çalap geldim sana. Tevbe kıldım suçumu affet bana. Ey Allah'ım, ey her şeye gücü yeten Rabbim, sana geldim, tövbe ettim, benim günahımı affet. Bunu dedi, ağladı Yusuf Resul, tevbe kıldı, tevbesi oldu kabul.
Geldi Cebrail geri eğitti ana. Hak çalap üküş selam eyler sana. Eğitti bir yıl yatusardır ol tamam. Bir yıldan sonra anı sultan kılam. Mısır içinde sultan ola kamuya. Mısır'ın ehli kamudura tapuya. Tövbe ettikten sonra Cebrail geldi ve dedi ki Allah sana çok selam söyledi. Dedi ki bir yıl daha yatsın. Ondan sonra ben onu sultan edeceğim. Sultan kılayım. Mısır içinde onu herkese sultan edeyim. Bütün Mısır ehli ona tabi olsunlar. Onun emrine girsinler. İtaat etsinler, tapu dursunlar yani. Bunu işidir yüzün yere vurur. Şükreder Yusuf Hakk'a secde kılır. Yusuf bunu işitince yüzünü yere vurdu, şükretti, Allah'a secde kıldı. Zindan içte var idi bir derece. Yusuf anda oturur tefarrüce. Yusuf bir yer varmış zindan içerisinde. Yusuf orada gezinirmiş, volta atarmış bir nevi. Bir Arap geldi Irak'tan gözledi. Geldi yakın gör ne sözler söyledi. Gelirem Kenan'dan işit beni. Hayırur dün gün atan Yakup seni. Ağlamaktan görmez oldu gözleri. Erte gece Yusufoğlu sözleri. Bir Arap gelmiş uzaktan ve şu sözleri söylüyormuş zindanın dışında. Ben Kenan ilinden geliyorum, beni duy. Atan Yakup seni kayırır. Sana üzülür gece gündüz. Ağlamaktan gece gözleri kör oldu. Gece gündüz sözleri Yusuf oldu. Böyle dedi, çöktü zindan önüne. Ol Arap bir ağaç aldı eline. Devesin dövdü key yaturu. Yusuf eydir dövme anı gel beri. Haberin ver bana der bir söyle gil. Hangi ildensin hikayet eyle gil. Haberini söyle bana. Haber ver bana. Söyle neredensin anlat demiş. Arap eydür. Yirim Kenandur benim. Bunda garibim, bezirganum canum. Der ki ben Kenan ilinden geliyorum. Burada garip, gurbette bir bezirganım, tüccarım demiş. Yusuf eydür, ne getirdin bu şara? Eyt bana der Tanrı işin başara. Yusuf dedi ki bu şehre ne getirdin? Bana söyle de Allah işini başarsın. Arap eydür, bir yük aldım satun. Astı kıldı bir mısri kızıl altın. Bir yük satın aldım ama bana bir mısır altını kar kaldı. Yani az bir kardan bahsediyor sanırsam.
Döndü Yusuf söyledi ol araba. Bir ağaç gördün mü anda keykaba? Yusuf araba dedi ki, o Kenan elinde bir ulu ağaç gördün mü? Ol ağacın budağı 11 idi. Bir kesilmiş kamusundan ye idi. O ağacın 11 budağı vardı. Biri kesilmişti ama o kesilmiş olan o diğer kalan dallardan daha değerliydi. Ağaç ana ağlamış inleyü, hiç anı gördün mü sen key anlayı? Ağaç da o kesilen dalına ağlıyor, inliyor. Sen hiç öyle bir şey gördün, bunu fark ettin mi? Arap eydür gördüm anı dahı var. Budağı için ağlar dün gün zaru zar. Oldurur Yakup sıfatlı anladım. Belli dedin anladım hem tanladım. Arap dedi ki evet öyle bir ağaç gördüm. Budağı için gece gündüz ağlıyor. O dediğin Yakup. Ondan bahsediyorsun, anladım. Doğru dedin. Hem anladım hem de çok şaşırdım. Çün eşitti Yusuf atası halin, ağladı çok yüzüne tuttu elin. Yusuf babasının halini duyunca elini yüzüne kapattı, ağladı. Yusuf eydür çün Kenan'a varasın. Selamın benden ana degüresin. Eydesin Mısır'da bir garip adem. Diyesin kıldı selam sana dedem. Yusuf ağladıktan sonra dedi ki Kenan iline varasın. Benden ona selam götüresin. Diyesin ki Mısır'da garip bir adam sana selam gönderdi. Bunu dedi verdi bir demluc ana, kızıl yakuttan değerdi 10.000'i. Bunu dedikten sonra ona kızıl yakuttan yapılmış bir bilezik gönderdi ki 10.000 altın ederdi. Aldı ol demlucu Arap eline, azim kıldı gitti kendi yoluna. Arap o bileziği aldıktan sonra yoluna girdi, niyetlendi. Erdi Yakup evine ol Arabi, çağırır keydür kanı Yakup Nebi. O Arap Yakup'un evine gitti, çağırdı, dedi ki ey Yakup Nebi nerededir? Karşı çıktı Yakup'un ögey kızı. Haberin nedir? Nidesin ey sözü. Yakup'un üvey kızı onu karşıladı. Sordu haberin nedir? Ne diyeceksin sözünü söyle. Eytti Yakup daşra gelsin göreyim. Bir garipten ana haber vereyim. Dedi ki Yakup dışarı gelsin onu göreyim. Ona bir garipten haber getirdim. Onu vereyim. Arap eydür ben Arap eydür ben görüp geldim garip. Selamın götürdüm uç yoldan erip. Ben bir garip gördüm ve bu yolları aşıp selamını getirdim. Girdi ol kız içeri eğitti anı. Bir Arap'tır kapıda okur seni. Övey kızı içeri girdi. Dedi ki bir Arap var dışarıda seni çağırıyor. Yakup eydür, eyt gelsin içeri. Girdi Arap Yakup'a selam verir. Yakup dedi ki söyle içeri gelsin. Arap selam verip içeri girdi. Arap eydür sordu seni bir garip. Mısır içinde zindan içte kıgırıp. Bir garip seni sordu. Mısır içerisinde zindanda inliyordu. Çok selam kıldı sana kaygun yedi. Selamın degür dedi ısmarladı. Sana çok selam söyledi, üzüldü. Selamımı götür diye ısmarladı. Dua kılsın bana dedi ol garip. Dua umdu senden ol ısmarlayıp. O garip sana dua, senden dua istedi. Dua ısmarladı. Dua bekliyor senden. Uç degürdüm selamın anın sana. Ey duan olsun senin andan yana. Yakup eydür adını sordun mu anın? Kim idüğün soruban gördün mü anın? Yakup dedi ki onun adını sordun mu? Kim olduğunu sorup öğrendin mi? Arap evdür sözleri tatlıydı. Sormadım adın yüzü örtülüydü. Yakup eydür hacetün var mı degil. Vereyim bağışlayayım sen dile gil. Yakup dedi ki bir ihtiyacın var mı söyle. Vereyim bağışlayayım sen iste. Arap eydür. Arap der kalmadı mal haceti. Ol garip bayıttı key beni katı. Arap dedi ki benim bir mala ihtiyacım kalmadı. O gariban beni çok zengin bir hale getirdi. Bir demluc bağışladı kıymetini. Satar istem yetmeye Mısır altını. Bana bir bilezik bağışladı ki o kadar kıymetli ki satsam Mısır'ın altını o bileziği almaya yetişmez. Hacetim vardır benim şol duaya ki kılasın hak bunu yarlıgaya. Benim şu duaya ihtiyacım vardır ki Allah beni affet. Kıldı dua vardı Arap işine. Düştü Yakup ol garip teşvişine. Dua etti, Arap yoluna gitti. Hazreti Yakup da o garibi düşünmeye başladı. Ey acep Yusuf mudu yoksa o er? Zindan içre ol dua benden umar. Acaba o zindan içinde benden dua bekleyen kişi acaba Yusuf muydu? Ger Yusuf'tur, ger gad er ya Rab anı. Kurtarandan ver halaslık ya gani. Eğer Yusuf'tur, eğer başka yabancı birisidir. Ya Rabbi onu kurtar. O zindandan ona halaslık, kurtuluş yolu ver.
Diyoruz. Bundan burada 699. beytte bitiriyoruz arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kayıt esnasında aboneler de oldu. Teşekkür ederim şimdiden tekrardan. Kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz. Bay bay.